Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mevlütlerin baş tacı, büyük küçük herkesin severek tükettiği, lezzeti tartışmaya kapalı olan bol tereyağlı tavuklu pilav tarifi hazırladım. Sizlere göstereceğim yöntemle tavuklarınızı kolaylıkla didikleyeceksiniz. Dilerseniz daha fazla beklemeden hemen tarifimin yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Tarifime ilk olarak tavuklarımı haşlamakla başlıyorum. Bunun için uygun bir tencereye iki parça tavuk göğsünü alarak üzerini geçene kadar su ekledim. Ardından bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Lezzet vermesi açısından dilerseniz bu aşamada içerisine bir tane küçük soğan, birkaç adet tane karabiber de ekleyebilirsiniz. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve tavuklar haşlanıncaya kadar bu şekilde pişmeye bırakıyorum. yirmi dakikanın sonunda tavuklarım haşlandı. Suyunu süzerek tavukları geniş bir kasenin içerisine aldım. Şimdi sizlere göstereceğim yöntemle elinize sürmeden iki saniyede tavuklarınız didiklenmiş olacak. Mikserin en düşük devrinde tavuklarımı karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi anında parçalanarak istediğim kıvama geldi. Özellikle kalabalık misafirlerinize hazırlayacağınız tavuklu pilavlarda büyük kolaylık olacağını düşündüğüm için sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Tavuklarımı didikledikten sonra içerisine bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ekleyip güzelce karıştırarak kenarda beklemeye alıyorum. Diğer yandan ayrı bir kasenin içerisine iki su bardağı pilavlık pirinç ekliyorum. Üzerine biraz tuz serptikten sonra pirinçlerin üzerine geçecek şekilde kaynar su ekleyip en az bir saat boyunca pirinçlerin suda kalmasını sağlıyorum. Eğer pirinçleri ıslatmadan pilav yapabiliyorsanız bu işlemi yapmanıza gerek yok. Bir saatin sonunda pirinçlerim yeterince ıslandı. Şimdi tencereme iki yemek kaşığı tereyağı ve iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyerek yağ eriyene kadar karıştırıyorum. Güzel pilav yapabilmenin püf noktalarından biri de bol yağlı olmasıdır. Bu yüzden mümkün olduğu sürece yağdan kısmamanızı tavsiye ederim. Pirinçleri bol su ile güzelce yıkadıktan sonra eriyen yağın içerisine ekleyerek kavurma işlemine geçiyorum. Bu şekilde yaklaşık on on beş dakika boyunca pirinçlerimi kavuracağım.
Yeteri kadar kavurdum. Şimdi içerisine bir tepeli tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ardından bir çay kaşığı şeker ilave ediyorum. Eğer varsa üç dört damla limon damlatmanızı da tavsiye ederim. Son olarak pilavımın suyunu ekleyeceğim. iki buçuk su bardağı kaynar suyu pirinçlerin üzerine aktarıyorum ve güzelce karıştırıp tenceremin kapağını kapatıyorum. Ocağın altını kısarak ağırdan pilavımı pişmeye bırakıyorum. Pilavımın suyunu orantılı çekmesi için kapağını açarak bir kere güzelce karıştırıyorum ve tekrardan kapağını kapatarak pişmeye bırakıyorum. Pilavım artık hazır. Gördüğünüz gibi suyunu gayet güzel çekti. Şimdi üzerine didiklemiş olduğum tavukları boşaltıyorum ve son kez karıştırarak pilavımı dinlenmeye bırakıyorum. Mümkünse en az yirmi dakika pilavın dinlenmesini bekleyin. Ardından servis edebilirsiniz. İftar yemeklerinde ya da misafir sofralarında kendini belli edecek, herkesin çok beğeneceği bir tariftir. Umarım sizler de bu güzel tarifimi beğenir ve denersiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Her videomda olduğu gibi bu videomda da desteklerinizi bekliyor olacağım. Bir sonraki güzel tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.